Bir olay çıkmış galiba dün.
Ya normalde bugün video atmayacaktım. Çünkü günlerdir uyumadan araştırmalar, videolar, yayınlar yapıyorum.
Normalde bunları hani bu tarz hani eleştiri şeylerini açmıyordum da bir bakalım bizim çocuk olayın içindeymiş.
Ve dedim ki lan Luka bugün en iyisi istirahat et ve kafanı dinle. Ama sonra bir bakıyorum Alper Rende Ebonivon birbirlerine girmişler.
Ya ikiliye bak amına koyayım.
Daha doğrusu Ebonivon Alper Rende'ye değil de Alper Rende Ebonivon'la kendi dramaya sürüklemiş. E bize de olayları inceleyip yorumlamak düşer. Açık sözlü olmayı sevdiğimi biliyorsunuz. Bu yüzden drama ekmektir.
Hadi bakalım.
Alper Rende YouTube kanalında şirket arabalarını satarak ürettiğini söylediği Kabile Şehirde adlı bir seri yayınladı. Bu kabileyle alakalı YouTube kanalına dört tane video yükledi. Ama biz olaylar gereği son iki videosu hakkında konuşacağız. Videonun amacı ise Waorani kabilesinden iki yerlinin hayallerini gerçekleştirmek ve onlara modern hayatı göstermek.
Vaponi.
Hatta insanlar içeriği o kadar beğenmiş olacak ki yorumlarda sayısız şekilde bağış var. Belli ki içeriği gerçekten beğenmişler ve destek olmak istemişler. Waorani kabilesi tıpkı çok eskiden izlediğimiz çizgi filmlerde, hatta bazı filmlerden aşina olduğumuz taş devri karakterlerine benzeyen insanların bulunduğu kabiledir. Yani en azından Alper Rende'nin çekmiş olduğu videoda böyle lanse edilmiş. Bu kabile hakkında internette biraz araştırmaya koyulduğunuzda dört bin nüfusluk bir yerleşim alanında hayat sürdüklerini, modern hayattan uzak olduklarını, hatta bu kabilenin ana silah olarak kullandıkları teçhizatları ortaokul çağlarında bizlerin eğlenmek için yaptığımız tüf tüfün olduğunu görebilirsiniz. Ama bu kabile sandığınız kadar dünyadan soyutlaşmış değiller. Oldukça fazla influencer tarafından tanıtıp ünlenmiş bir kabiledir. Hatta şehre indikleri zaman kabilede bulunan insanlarla çok fazla sayıda çekim yapıyorlar. Ve sanıldığı gibi mağaranın içinde kalmıyorlar. Zaten Alper Rende'nin videosunda da gözüktüğü üzere konteyner tarzı evleri bile var.
Evet.
Ayrıca hayır, götlerine yaprak takıp gezmiyorlar, kıyafetleri de var. Hatta aralarında bazı kabile üyeleri kasabaya fazla gidip geldiği için dövmeleri bile var. Yani internette görmüş olduğunuz gibi bu kadar da dünyadan soyutlaşmış bir kabile değiller. Ebonivon kısmına geçmeden önce videolara vermiş olduğum emeğin karşılığını vermek için kanalıma abone olup video like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Alper Rende videoyu YouTube'a yükledikten sonra birçok yayıncı gibi Ebonivon, Alper Rende'nin videosunu yayın esnasında izleme kararı alıyor. Hatta ilk izlediği videonun sonunda mütevazi bir şekilde videonun sonunda emeği için ellerine sağlık diyor.
Eline sağlık Alper Rendem. Eline sağlık harbiden ya. Bakayım yorumlarda muhteşem.
Sonrasında Alper Rende'nin şirket arabasını sattığını söyleyerek yapmış olduğu bu video hakkında Twitter'da bir iddia paylaşıyorlar. Ve Alper'in videosunda bulunan iki yerlinin bir yıl
Alper Rende'nin kabinesinin iki yerin bir yıl önce yabancı bir turist gezi kanalında oynadığı ortaya çıktı.
önce yabancı bir turistik kanalında oynadığı ortaya çıkıyor. Videonun bu kısmında konuşan kadını aklınızda tutun.
Ah.
<laughs> Casi al anochecer.
He bunu biliyoruz bunu.
Puso.
Ya cuando fueron a, para
Bu ablayı da biliyoruz.
A inscribirla.
inscribir y le
Dijeron, ¿cómo le ponemos?
Videodaki kişi Alper Rende'nin videosundaki kişiyle aynı ve bu iddia atıldıktan sonra Ebonivon bu olayı canlı yayında izliyor.
Oğlum bu adam oradaki turistlere özel içerik çıkarıyorsa bu nasıl bir roleplay ya be birader? <laughs> Bu nasıl bir roleplay koyayım ya?
ya cuando fueron a para inscribir y le
A inscribirla. Dijeron, ¿cómo le
<laughs> Delireceğim. Delireceğim, iyi hissetmiyorum kendimi. Abi, abi yapmayın. Abi hani Vaponi'ydi. Vaponi kabile, mızrak, elde yaprak. Koşturuyorduk hani hep birlikte mutluyduk.
En el registro civil.
Oğlum kadın çatır çatır. Ne bu, İspanyolca mı ne konuşuyor?
Şimdi öncelikle şunu söyleyerek başlayacağım. Ortada böyle bir iddia varken emin olun sizler de bu videonun kurgu olduğunu düşünürsünüz. İster istemez de şunu söylersiniz. Bu adam videosunda arabamı sattım diye edebiyat yapmıştı ve videosu kurguymuş, kandırıldık diyebilirsiniz. E bu çok normal olmasına rağmen Alper Rende, Ebonivon'un bu olayla alakalı yayınlanmış olan kesitine yorum yapıyor ve diyor ki burası benim de videomda bahsettiğim gibi Koka kasabası. Daha önce bu arkadaşımız o kasabaya gitmiş. Bunu videoda belirttim. Bu arada buraya bir not geçmek istiyorum. Ben bu belirttiği kısmı videosunda görmemiştim. Çünkü videonun açıklamasında bile iki kişinin hayali yazmış. Yani bana kalırsa bu kadının da hayalleri diye lanse edilmiş. Bizim Maria'yı zaten yanımıza alma sebeplerimizden biri İspanyolca konuşabiliyor olması ve komünite ile iletişimimizi sağlayabilmesiydi. Ayrıca büyük şehri görme hayali de vardı.
Söylüyor mu? Belirtmişti. Benim chatte belirtti yazıyorlar. Şimdi benle Lukarix kavga ediyormuşuz değil mi amına koyayım?
Bunu söyledikten sonra Ebonivon'a ithafen bir ekleme yapmış.
Söyle tamam devam edelim. <laughs>
Ne boş insanlarmış bu arkadaşlar. Kendimi nasıl geliştiririm diye değil, başkalarını nasıl aşağı çekeriz diye düşünen insanlar. Yazık. Şimdi orada bir dur. Orada bir dur abicim. Birincisi, bu lafı söylemiş olduğun adam bu iddiaları çıkartan adam değil. Yani bu noktada eğer gerçekten herhangi bir kurgu yoksa videonda, ki bazı noktalarda ben olduğunu düşünüyorum, ama kurgu yoksa bile burada laf etmen gereken kişi Ebonivon değil. Ayrıca Ebo'nun itibarına boş adam demen oldukça yanlış bir söyleyiş. Şimdi bir noktada sen bu adama diyorsun ki kendimi nasıl geliştiririm diye değil, başkalarını nasıl aşağı çekeriz diye düşünüyorlar. Senin bunu deme sebebin temelde bu adamın senden prim istediğini düşünmen.
Alper Ebo'ya söylememiş diyorlar.
Senin üstünden
Vay amına koyayım, ortalık elli altı oldu ya.
kasılmak istediğini düşünmen. Ama atladığım bir nokta var. Birincisi, senin kitlenin bu adama kazandıracak herhangi bir şey yok. Çünkü YouTube'la yayın platformu arasında çok devasa bir kitle farkı var. İkincisi, olayı dramaya sürükleyip bu şekilde lanse eden sen oluyorsun. Yani bu durumda Ebonivon'a Instagram üzerinden bir mesaj bırakmak, bir açıklayıcı mesaj bırakmak zor olmamalı. E sen bu yorumu yaparak bu adamı şu an aşağıya çekmeye çalışmış olmuyor musun? Madem Ebonivon seni aşağıya çekmeye çalıştı, e sen de kısasa kısas yapıyorsun. Bakın gerçekten o video için emek vermiş olabilir. Bunu yargılamıyorum. Video için uğraş verdiği de belli oluyor. Ha, Ebonivon'un bu olayın gerçekliğine pat diye inanmasını da doğru bulmuyorum. Ama burada bu olayı dramatize etmeye çalışan kişi Alper Rende oluyor. Tamam, Ebo kendi kitlesinin önünde bu tarz tavırları sergilemiş olabilir. Ki bu adam çıkıp Alper Rende'yi izlemeyin kurgucu bu falan da demiyor. E sen bu adamla konuşmayı
Ebo'ya dememiş diyorlar evet. Belki şey, yani kim bir şey attıysa galiba şu an benim chatte yazıyorlar da.
tercih etmek yerine sağa sola sıçratıyorsan sen de sana yapıldığını söylediğin gibi Ebonivon'u aşağıya çekmeye çalışıyorsun. Bu arada buraya Ebo'ya haklı demek için gelmedim, yanlış anlaşılmasın. Sadece bilinçsiz şekilde davranan insan görünce dayanamıyorum. Ki ben Ebonivon'un art niyetli biri olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü ben bu adamın çıkıp birilerine saldırdığını falan daha öncesinde görmedim. Chat'ine insanlara karşı saygılı olmayı aşina etmeye çalışan birisi. Yani
Dur bakalım Alper Rende'yi açıyorum şimdi. Alper Rende'nin e, videosunu bir Emir'in yayında bir izlemiştik. Şimdi bir daha tekrardan izleyelim bakalım.
Alper Rende ne diyor?
De şunlar olacak ki siz istediğiniz kadar konuşun. Ben dünya... Şimdi iki tarz bakış açısı var.
Ha pardon.
Keşke bazı insanlar beni aşağı çekmek yerine kendilerini geliştirmeye çalışsalar da bu hayatta bir işe yarasalar. Mayra'yı biliyorsunuz arkadaşlar, şehre götürdüğümüz kabileli arkadaş. Kendisi daha önce Koka'ya da gitmiş ve ben bunu videoda da söylüyorum. Kendisi İspanyolca da konuşuyor. Zaten bizimle en büyük orada olma sebeplerinden bir tanesi Kominta ile olan iletişimimizi
Söyledi mi?
sağlayabilmesi ve kendisinin de büyük
<laughs> Amına koyayım, kamera açısı Travis açıklama gibi yazdı o birisi. Harbiden öyle ya.
şehri görme hayali vardı.
Söyledi mi? Tamam.
Biz bunları zaten açık açık söylüyoruz.
Söylemedi mi?
Yani bu adamların yanına zaten turist gidebiliyor.
Amına koyayım biraz önce söyledi diyordunuz.
Bunlar o en yakın kasabaya on beş saatlik bir kano yolculuğu yaparlarsa gidebiliyorlar. Ve e, her şey şeffaf bir şekilde videoda söylene, söyleniyor. Ama bazı arkadaşlar Mayra'nın başka bir işte YouTuber'la çektiği bir içerikten bir görüntü almışlar. İşte bu kadın şehirde falan. Halbuki orası Koka kasabası. Ayrıyetten ben bu insanların annesi değilim, babası değilim.
Oğlum bir an sövüyor zannettim. <laughs> Ne oluyor orada?
Daha önceki hayatlarında ne yaptılar tabii ki de emin olamam. Şimdi iki tarz bakış açısı var. Benim gittiğim kabile ile daha önce video çeken ve benden sonra çeken insanlar da oldu ve bunlar globalde büyük paylaşımlar, büyük takipçileri olan insanlar. Ve inanın yani açık ara farkla bizim videomuz çok daha güzel. Bir kesim bundan gurur duyuyor. Başkaları da gitmiş e, ama Türk'ün yaptığı video bambaşka olmuş diyor. Kimisi de böyle karalamaya çalışıyor ve iş başarmaya çalışan insanları aşağı çekmeye çalışıyorlar. Bunların hiç kimseye faydası olmadığı gibi kendilerine de faydası yok. Bir de bir tanesi demiş ki buna işte inanmayın, bunun işi gücü reklam. Yapma ya. Arkadaşlar siz dişçiye gidip şey diyor musunuz? Ya senin de işin gücün dolgu. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben kaç insana maaş veriyorum? Tabii ki benim işim reklam yapmak zaten arkadaşlar. O reklamlar olmasa ben bu videoları çekemem. Son sözlerim de şunlar olacak ki siz istediğiniz kadar konuşun. Ben dünyayı keşfetmeye,
Şimdi şöyle, bence bu dedikleri Ebonivon'a değil. Bu bir. Bence. Bilmiyorum. Bana öyle geldi. İkincisi ee, şey konusunda doğru. Şimdi adam oradaki insanların nereden bilecek video çektiklerini. Burada doğru olabilir. Üçüncüsü de Alper Rende'nin ee, nasıl derler? Çekmeye nokta da yanlış. Şey diyor işte Türklük <laughs> mürklük falan bir şey. O çok alakasız olmuş biraz. Bak biliyorsunuz Alper Rende benim hani arkadaşım. Ee, yani tanıyorum. Ama ee, şimdi doğruya doğru yanlışa yanlış deriz burada. Orası çok alakasız olmuş Sayın Alper Rende. Ama ben birinci noktaya gelirsek de ben Ebo'yu dediğini düşünmüyorum.
Olay bu. İkincisi de şey konusunda bence haklı. Şimdi gerçekten bilmeyerek eğer video çektiyse biliyor, lafımız yok. Ama bilerek video çekiyorsa harbideki or- oradaki insanlarla ona bir şey diyemeyiz işte yani. Orada harbiden o senaryoya girmek biraz yanlış gibi oluyor yani. O yüzden bu konuda Hobbitemo haklıdır diyorum. Ee, bu konuyu da böyle kapatıyorum. Ee, olay bu. Ya olay büyük bir şey değilmiş ya. Boşuna izledim harbiden. Çok da büyük bir şey değilmiş yani. Olay bu. Kafes dövüş, dö- dövüşünü şey yapın hocam. Anlaşın yani. Bu böyle olmaz. Ya bir de şey bana çok yanlış geliyor artık. Ya arkadaşlar, Türkiye'de olan içeriklerin ee, ya da globalde olan içeriklerin yarısı zaten hepsi birbirinden alma. Bu içerik çalma olayını ben anlamıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, genel, genel anlamda YouTube'da. Herkes sevdiği influencer'ı, sevdiği YouTuber'ı, sevdiği yayıncıdan bir izlemek istiyor ki e, onun videosunu hani nasıl derler birlikte hani onun videosunu izlemek istiyor aslında, anladın mı? Yoksa aslında içerik orada çok önemli değil. Hani vay efendim işte Ahmet Mehmet işte buraya gitti şuraya gitti falan değil. Oradaki makarayı seviyor, oradaki insanı seviyor adam. Yani biz bunu anlayamıyoruz genel olarak ülke olarak bir. Yani yurt dışında zaten genel olarak herkes yani şu an date yayınları ee, şeyler falan yurt dışında yok mu? Var. E ben bunu date yayını şey yaptığımda bu çalmış mı oluyorum? Yok. Var zaten bu. Hepsi birbirinden alıyor mantık olarak. Anladınız mı?
Abi içeriği...
Al. Neydi şeyin Sidemen'lerin yaptığı içeriğin adı? Ha ne ya, Sidemen'ler değil pardon. Speed Date. Al. Kaç tane şimdi bu adam Burak Aktürk Sidemen'den mi çalmış oluyor? Hayır.
Vay ayıp be.
Var zaten, al. Nektar yap, böyle bir kanal yapmış zaten, burada yapmış bunu. Yok abi böyle bir şey. Bu telif hakkının sahibi mi değil mi amına koyayım? Telif hakkının sahibi ise çalmış olur evet. Bunların hiçbir telif hakkının sahibi değil ki.
Eray yapabilirsin, izin veriyorum.
Biraz şey düşünün ya. Mantıklı düşünün ya. Çalmış olmuyor abi. Patentini aldıysa lafımız yok. Ama patentin hiçbirini alınmamış ki bunların.
Haklısın.
Herkes yapıyor yani bunu. Yeteneksizsiniz mesela yap, yapmak şu an yasak aslında. Çünkü niye? Telifli. Acun abi ne yapıyor? Gidip yurt dışından alıyor mesela. Bunun telifini. Şey de, Şey de vardı.
Helal olsun.
Neydi? Var mısın yok musun? Yurt dışı içeriyor. Var mısın yok musun?
Helal olsun.
Şey de öyle.
Yemekteyiz.
Ee, neydi lan programın adı? Ee, Kim milyoner olmak ister yurt dışı içeriği.
Şef mi? Türkiye mi?
Bu da yurt dışından alındı. MasterChef'te. MasterChef de yurt dışı içeriği. Telifini almışlar.
Abi ona bakarsan Türk dizilerin çoğu mesela yabancı dizilerin uyarlaması oluyor.
Hı.
Yani şimdi ben MasterChef yerine Big Chef gibi bir şey açabilir miyim?
Onlar da laf ettin o zaman.
MasterChef gibi bir şey yapamazsın işte bak. Yemek programı, bak yemek programı yaparsın, MasterChef gibi yapamazsın.
Hayır mesela. Aha. Hayır mesela.
Mesela gel geldin dedin speed date yapacağım mesela.
Tamam, adını Big Chef koydum.
Ee, dur. Bunu yaparsın. Niye? Bu birinin telifi şeyi falan değil. Bu içerik, YouTube içeriği yani. Burada tabii ki de e, şeyden alacaksın, yurt dışından alacaksın, şey yapacaksın. Çünkü en güzel içerikleri yurt dışındaki adamlar yapıyor bu arada. Şimdi doğruya doğru. Türkiye'ye özgün bir içerik gördünüz mü şu zamana kadar herhangi birisinden YouTube'da falan? Ben görmedim. Varsa helal olsun. Ben görmedim ama.
Varsa da çok nadir.
Varsa da çok nadirdir abi.
Yok oğlum.
Bir iki tanedir belki.
Ben hiç görmedim yani.
Yoktur yani neredeyse.
Abi ben o zaman Big Chef diye açıyorum ya.
Kışkırtma mı? Oğlum siz ha- manyak mısınız lan? Kışkırtma mı? Oğlum
<laughs>
yapmayın gözünü seveyim ya arkadaşlar. Saniyenin yaptığı içerikler de ee, onun tarzında bir YouTuber var. Saniye de o tarzda yapıyor. Testo Taylan diyebiliriz bir ev ziyareti <laughs> harbiden. Bir Testo yapıyor galiba amına koyayım.
Helal olsun. O çok iyi değil mi ya?
Olay bu. Yani kimse birbirinden içerik çalmıyor yani.
Ee, Eray Bey.
E şu an e, saniye mesela bunları yapıyordu. Şu an saniye benzer kim var? Luder var. Luder saniyeden mi çalmış oluyor? Yo. Tarzı bu adamın.
Vay be.
İnsanlar çok değişik düşünüyor. Bu, bunu bir gün oturup konuşmak. Hacı podcast yapalım biz ya.
Abi Barış da hep senden çalıyor.
Çağır, çağıralım, çağıralım yurt dışındaki adamları çağıralım.
Onu ne yapacağız?
Gelsinler anlatsınlar ya.
Harbi ya.
Vallahi şuradaki makarayı anlatsınlar bize ya. Bir bizim bizim tüketen insanlar bir anlaması lazım şu içerikleri bir ya.
Nerede lan Aiden Rose?
Vallahi billahi bak.
Har-
Bu arada altyazı şeyimiz de var.
Anlamıyorlar ya.
Otomatik.